Arkadaşlar 38. ACP eğitimine geldiniz. Eğitimi bitirdik ikinci gün ve eğitimin sonunda sizin sözlerinizle hayatınıza değiştireceğiniz üç şey nedir? Taahhütünüz nedir? Artı eğitimde iyi olan şey neydi? Kendinize tanıtacak şekilde rica ederim. Kayıt altına alalım. Taahhütünüz olsun. Ahmet'le başlayalım. Sınıfımızın fotoğrafçısı kayıtlara geçti çünkü. Çok önemli bir hizmet verdi. Evet Ahmet.
Teşekkür ederim. Merhabalar, ben Ahmet Özkan. Keller Williams Antalya Bölge Müdürlüğü Antalya'da eğitime katıldım. Yarın hayatımda değiştireceğim. Öncelikle ilk haftamda eğitimimi bir özümseyeceğim. İkinci hafta uzmanlık alanı ve bölgemi seçeceğim. Üçüncü haftada da artık kollar sıvanıp sahada olacağım. Eğitimde benim için iyi olan Ulvi Hocam'ın deneyimlerini dinlemek, doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmeye fırsatımız olması ve KRB'de o tırnak içinde tecrübe denilen kısmı özümsemem benim için en iyisiydi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, Çiğdem Öztaş, RE/MAX Select Yeşilköy'den katılıyorum. Ben tersten cevap vermeye başlayacağım. Eğitimin bence en güzel tarafı çok sistematik anlatması ve bana yaptığım yanlışları tak tak göstermesiydi. Bence en büyük hatam dağınık çalışmam, odaklanamamam, bölge ve uzmanlığımda daha net olacağım. Bunun için kendime maksimum 2 hafta veriyorum. İlk hafta derslerimi çalışacağım, notlarımı temize geçireceğim. Doğru anladığıma inandıktan sonra bölge belirleyeceğim. Doküman çalışmasını ben çok sık yapıyorum. Fakat gördüğüm kadarıyla marka değeri oluşturmaya yetmiyor. Bunların formatını tek tip hale getireceğim ve mülk sahibiyle pazarlığımı masadan kalkmadan yapacağım.
Harika, harika. Tamam.
Nermin Kaya ben, RE/MAX İkon Ofisi İstanbul Maltepe. Eğitimde en iyi olan kısmından başlamak istiyorum ben. Yani puzzle'da eksik kalan birkaç parçayı tespit etmemi sağladı.
Harika, harika.
Bu çok önemliydi. Yarın değiştireceğim şeylerden biri biraz daha ofiste az zaman geçireceğim. Onun dışında eski müşterilerimi aramaya biraz özen göstereceğim. Bu önemli idi. Ve data zaten düzenliyordum ama başka bir teknikte data düzenlemeyi çok önemli olduğunu burada öğrenmiş oldum.
Güzel, güzel. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun.
Evet.
Serkan. Merhaba, Serkan Tufan ben. RE/MAX Pro Ofisi İstanbul'dan katılıyorum. Öncelikle eğitimde iyi olan Danışmanlık alan ve eğitime, bilgiye değer veren ticari gayrimenkule ilgisi olan eski müşterilerimi ziyaret edeceğim.
Harika.
Hayatımda değiştireceğim 3 şey ise öncelikle tekrar yeni bir ticari gayrimenkul sunumu, yeni bir fotoğraf, yeni bir kartvizit. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Üçü de birer alalım. Batuhan Bağıtlı, RE/MAX Pro İstanbul'dan ben de. Eğitimde iyi olan neydi? Ben ticarette zaten birçok konuda açığım olduğunu düşündüğüm için gelmiştim. Yani öğrenmek istiyordum, bilgilenmek istiyordum. Bunlar gayet faydalı oldu. Şimdi zaten değiştireceğim üç şey de bunlarla doğru orantılı. Yapılması gerekenler belli. Kendime nasıl adapte edebilirim ona bakacağım. Bölgeye bakacağız. Çalışmaya başlayacağım.
Hayırlı olsun.
Merhabalar, Ali Yetkin, Golden Case, İzmir'den katıldım. Bu eğitimde tabii 3 şeyden fazla hayatımda değişecek. Onlardan biri ticariye yeni başladım ticariye, portföylerimi nasıl hazırlamam gerektiğimi, müşteriyle ilişkimi, sonuca gidene kadar ki tüm kurallar, fazlasını sayabilirim. Eğitimde en iyi olansa sizden gördüğüm istikrarın ne kadar önemli olduğunu, istikrar, istikrar, istikrar.
Harika. Harika. Tamam.
Merhabalar, Mehtap Solak, RE/MAX Urla'dan katılıyorum. Yarın değiştireceğim şey uzmanlık bölgesi seçeceğim öncelikle. Disiplinli çalışmaya devam edeceğim. Verilere daha çok önem vereceğim.
Harika.
Bu eğitimde de bana sürekliliğin, planlı çalışmanın, bölge çalışmanın ve etik çalışmanın önemini öğrendim. Teşekkür ederim.
Harika.
Merhabalar, Barış Yılmaz, Biga.
Biga biga.
<laughs> Herkese merhaba. Tabii biz hayatımızda hep pazar günleri karar alıp pazartesi uygulamıyoruz. Genelde bunu yapıyoruz. Buna uygulamanın, sistematik çalışmanın, devamlılığın ne kadar önemli olduğunu bu eğitimde bir daha iyi bir şekilde öğrendim. Şimdi 3 tane söz vermemiz gerekiyor ama inşallah pazartesi bunları bozmayız diyorum. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Çok samimi bir şekilde ifade yani.
Evet, bir tanesi kesinlikle kilo vereceğim.
Harika.
<laughs> Net bir şekilde.
Tamam.
İkincisi, bu eğitimden sonra onu kesin yapacağım diye düşünüyorum. Biga'da çok önemli bir yer var. Şehir parkın arkası çok büyük bir yer.
Hı hı.
Tamamen imarı değiştirecek bir yer. Bütün datalar elimde aslında.
Harika.
Hepsi 6 ay içerisinde bu bölgenin kesin net uzmanı olmak için bu sefer kesin net bir şey yapacağım.
Harika.
4 hafta sonra da pazartesi günkü toplantıda bütün herkese kesin net kararlarımı bildireceğim. Ofiste.
Harika. Tamam, kolay gelsin. <laughs> Ofise de kolay gelsin.
Evet.
Harika.
Birgül Özdemir ben. RE/MAX Lavanda Ofisi'nden katıldım.
Biz mesajı aldık.
Bugün 2 gündür eğitime. Yarın hayatımda değiştireceğim en önemli şey daha çok bilgi edineceğim. Daha çok araştıracağım ve daha çok öğreneceğim. Yani ekonomiden tutun da ülke gündemi ve işte hani işime dair her şeye daha çok hakim olacağım. Eğitimin en güzel yanı da bana mesleğimle alakalı yeni kararlar aldırdı eğitim. O yüzden daha fazla sıkı takip, daha fazla data, daha fazla insan iletişimi ve daha fazla saha.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Merhabalar, Gökhan Us, RE/MAX Cadde, İstanbul Caddebostan Ofisi'nden katıldım. Benim aslında bir pişmanlığım var. Uzun zamandır bu sektörün içindeyim ama keşke bu tip bir eğitimi 15 yıl önce alabilmiş olsaydım diyorum. Çünkü eğer burada 2 gün boyunca öğrendiklerimizi uygulamış olsaydım ben de bugün artık daha rahat bir hayat sürüyor olabilirdim.
Hiçbir şey için geç değil.
Evet.
Hiçbir şey için geç değil.
Şimdi bundan sonra yapacaklarım tabii kişisel markamı yaratmakla başlayacağım. Yani buna yoğunlaşacağım. Ve şu ana kadar yani etki çevremle yoğun olarak çalışıyorum ama aslında bu sistemi değiştirmem gerektiğini ve uzmanlaşmak için bir mülk tipi ve bir bölge seçmem gerektiği konusunda yani uzun zaman sonra bugün ikna oldum. Düzenli ve sistematik bir şekilde çalışacağım. Ve tabii ki tamamen yaşanmış tecrübelerden oluşan bir eğitim. Bu her yerde bulamayacağımız bir fırsat. Tüm açıklığıyla bize bunları sunduğunuz için de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, İzmirli.
Merhaba, Refik Parmaksız, RE/MAX Jolie, İzmir. Burada 2 gündür eksik olduğum konuları iyice tespit ettim. Bunlardan biri yeni bir uzmanlık alanı tespit etmek. İkinci bir husus, data konusunda çok zayıftım. Onları tamamlamak. Eğitimde iyi olan şey de benim için en önemli şey fiyat ve değer. Benim kırılma noktam oldu. O eğitimin o bölümü çok bana yol gösterdi.
Harika. Harika. Hayırlı olsun bakalım. Sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun. Evet, sınıf başkanımız.
Merhaba, Alev Derdi Yok. Ben RE/MAX Lotus İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. <laughs> Ben eğitime dair yarın hayatımda değiştireceğim şeyler, hayatımın haritasını çıkarmak. Tüm eğitim sürecinde aslında bunları gördüm. Her şeyin haritasını çıkarıp neredeydik, nereye geldik yapıyoruz. İkincisi, iş hayatımda her gün, her hafta, her ay, her yıl yapacaklarımın listesini çıkarmak. Üçüncüsü, her gün 10. yılımda en az çabayla en lüksü at sepete diyeceğim konfor düzeyi için yolda olduğumu kendime hatırlatmak olacak. Eğitimden en iyi olan şey neydi? İstikrarla yürünmüş bir yolda marka olmuş birisiyle tanışmak, o yolcuyla tanışmak benim için en büyük motivasyonlardan birisiydi. Ve kendim için de şunu söylüyorum bu eğitimden. Ben herkesi tanıyamayacağım bir gün ama herkes beni tanıyacak.
Harika mesaj. Harika. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar yolunuz açık olsun. İyi haberlerinizi bekliyorum. Beni mutlu edersiniz, olur mu? Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.